Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Birazcık replay, birazcık inceleme videosu tarzında yılan etkinliğiyle gelen yeni avcı tank, Rus avcı tankı O B J Kust'u inceleyeceğiz. Kuşatma kipi olan S T R V gibi bir tank. Burada atışı sekiyor. Şöyle kafasını bir göstereyim abi. Kocaman bir kapola var. Bakın makinalı tüfek olan yer. Ora yemyeşil arkadaşlar. Oradan kesinlikle hasar alıyor. Bu arada K V üçe altı yüz vuruyor. beş yüz elli alfalı bir tank arkadaşlar. Normal mermisi iki yüz yetmiş dokuz deliyor. Gold'u üç yüz yirmi deliyor ve patlayıcısı altmış beş delip yedi yüz vuruyor. A M X on üç yetmiş beşe de bir atış yapıyor. İki atışta bin altmış dokuz hasarını veriyor. Biliyorsunuz yılan etkinliğiyle geldi bu tank. S T R V tarzında X'e bastığınızda kuşatma kipine girip nişancı modu açılan bir tank arkadaşlar. Tam bir savunma tankı, yani S T R V gillerden bir tank bu. Ee, biliyorsunuz bu tarz tanklar savunma tankları, hücuma çok gelen tanklar değil. S T R V gibi bir yapısı olduğu için muhtemelen gizlenmesi de iyidir. Gizlenmesine bakmadım fakat şimdi atış yapacak herhalde. Bir bekleyelim atışını yapsın. Tankın ön zırh profilini göstereceğim size. S T R'de güzel bir atış yapıyor. beş yüz oturuyor. Şu önü çok eğimli görüyorsunuz arkadaşlar tankın. İnanılmaz bir eğimi var. Zırh profilini Obje iki yüz yetmiş dokuz gibi düşünebilirsiniz. Yani önünü biraz dikebilirseniz eğer, orayı açılı tutabilirseniz ölümsüz gibi bir şey oluyor. Alt plakayı görmedikleri sürece. Otomatik rikoşeye düşüyor birçok mermi. Fakat topu eğerseniz, yani kafasıyla beraber eğilirse direkt yemyeşil, çatır çutur yiyen bir tank. Yani S T R V'nin oynayış tarzına birebir benzeyen, ona çok yakın bir tank. Burada K V üçü görüyor fakat atışı denk getiremedi. Tekrar kipten çıktı. Tekrar kipe girmeye çalışıyor. Bir atış yaptı fakat isabet ettiremedi.
Bir atış daha denedi. Bu da isabetsiz. Kipten tekrar çıkıyor ve arka bölüme doğru geçiyor. altı, yedi ve sekiz seviye bir maça düşmüş. Oyuncunun adı paperpanzer. Bana kutu elli kutu aldım biliyorsunuz arkadaşlar. Bana çıkmadı bu tank. Çıksaydı sevinir miydim? Gerçi ben yüksek alfalı tankları seviyorum. Yani beş yüz elli alfa sekiz seviye için gayet iyi. Su yüz otuzdan bile fazla vuruyor, düşünün yani. Artı eksi yüzde yirmi beş R N G'yi düşündüğünüzde yedi yüz falan rollediğini görebiliriz bu tankın normal mermisiyle. Deliş değerleri de çok iyi. iki yüz yetmiş dokuz deliş sekiz seviye için bayağı iyi. Yani golda ihtiyaç duymadan çok rahatlıkla oynatır. Tiger açıldı önünde, ona doğru bakıyor şimdi. Güzel bir atışla beş yüz altmış bir hasarını veriyor. Yani dikkat edin, çift çalıdan atmıyor ya da on beş metre kuralını çok uygulamıyor. Bu da tankın gizlenmesinin de fena olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Valla şahsına münhasır bir tank daha geldi oyuna. Tabii ki kendimiz oynamadan bir şey diyemeyiz ama S T R V'nin yüksek alfalısı diyebiliriz. Üstüne doğru basan on üç yetmiş beşi de garaja gönderiyor. Oyun altı on bire geldi. üç bin beş yüz üç bin yedi yüz civarı can puan farkı var. Tank sayısında bayağı geri düştüler. Ve bu arada V K yirmi sekiz sıfır birin koşu yoluna doğru çok güzel bir atış yaptı. Spot yiyor. Arkadan atışlar geliyor. Kaçmaya çalışıyor. Panter var arkada, onu da gördü. Nişanını alıyor. altı yüz seksen beş rolluyor arkadaşlar. Yani bu tank bana çıksa muhtemelen mutlu olurdum. Çünkü ben böyle hem isabetli olup hem yüksek alfalı tankları çok seviyorum arkadaşlar. Yani özellikle sekiz seviyede genelde para kasmaya çalıştığımız için yani şu tankla iki bin falan vurduğunuzda kötü bir maçta bile güzel paralar kastırır.
Tabi bazı durumlarda harita seçer ama dediğim gibi önünü biraz dikebilirseniz tankın direkt sektirme açısına giriyor. Zırhı da iyi. Bu arada beşinci killini çekti. dört bin altı yüz seksen hasar ulaşıyor. Bir de altı seviyeler bodoslama geliyor üstüne. Geldikçe de hepsini çat çut indiriyor. Bir beş yüz yedi de Cromwell'e vuruyor. O vurdukça da önündeki light tank teşekkür ediyor. Arkadan bir X M yanaşmaya çalışıyor. beş yüz altmış beş hasarını da ona veriyor. Yüklemesi de sanıyorum arkadaşlar on on bir saniye, on iki saniye civarı gibi görünüyor. X M'i de garaja gönderdi. Bakın açılmadı dikkat ediyorsanız. Gizlenmesi de gayet iyi bir tanka benziyor. altı bin hasarda şu an. altı bin beş yüz, altı bin altı yüz elli dört hasara yükseldi. Tam bir savunma tankı arkadaşlar. Bildiğiniz S T R V'nin yüksek alfalısı diyebiliriz. Yani gerçekten oynanır bir tankmış. Şu altı yüzlük atışları falan görünce benim de bir hoşuma gitmedi değil şahsen. Yani ben öyle pıtır pıtır az vuran tankları sevmiyorum. İstediği kadar D P M olsun. Bana vurunca şöyle Ankara'da, İç Anadolu'da zıngıl atacak derler. Şöyle vurunca zıngıl atacak yani. <laughs> Orada aylak aylak gezen otuz sıfır bire de güzel bir atış yapıyor. yedi bin iki yüz altmış dört hasara ulaştı. Şimdi otuz sıfır birin üstüne doğru basıyor. Artık oyunu çözdü. Kendine sıkıntı yaratacak çok bir tank kalmadı. Can puanı da iyi. Rahatlıkla kipe bile ihtiyaç duymadan gidip otuz sıfır biri çekiyor. Bu da yedinci kilo oldu zaten. Şimdi artilere gidip toplayacaklar.
M kırk dört arkada açılıyor. Onu da garaja gönderiyor. yedi bin yedi yüz altmış beş hasar ulaşıyor. Bakalım F V üç yüz dört nereden çıkacak? Bir tık hızlandırabiliriz. Sonuçta arama bölümü burası. Düşman kendi kendini öldürdü nasıl becerdiyse. Ve maç bu şekilde sonuçlanıyor arkadaşlar. sekiz kill yedi bin yedi yüz altmış beş hasar görünüyor maç içinde. Tank tank ası geliyor. Maşallahı çekiyor. Redli Walters yüksek kalibre Top Gun ve tank keskin nişancısı madalyaları alıyor. yedi bin yedi yüz altmış beş hasar, sekiz kill, bin altı yüz altmış üç baz deneyim almış. yirmi bir atışın on sekiz isabetli, on yedisi doğrudan delmiş. Obje Kusta böyle bir tank arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir like'ınızı alırım, elinizin artığı. Bir de kanala abone olursanız daha mutlu olurum. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.